Ders: İş Sağlığı ve Güvenliği. Konu: Biyolojik Risk Etmenleri. Ünite beş. Konu başlıkları: Biyolojik risk tanımı, biyolojik risklere maruz kalınabilecek işler, risklerin belirlenmesi ve değerlendirilmesi, risklere karşı alınacak önlemler.
Merhaba arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İş Sağlığı ve Güvenliği dersinin beşinci ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle biyolojik risk etmenleri konusunu işleyeceğiz. Biyolojik risk etmenleri virüsler, bakteriler, mantarlar ve bunların metabolizma sonucu ortaya çıkardıkları ürünlerin yanı sıra vücutta iç ve dış parazit olarak yerleşebilen asalaklar ile bitkileri de kapsar. Aynı zamanda son zamanlarda biyoteknolojik ürünler de biyolojik kaynaklı risk etmenleri arasına dahil edilmektedir. Biyolojik risk etmenleri enfeksiyon yapma riski düzeyine göre dört risk grubunda sınıflandırılabilir. Grup bir biyolojik etkenler, insanda hastalığa yol açma ihtimali bulunmayan biyolojik etkenlerdir. Grup iki biyolojik etkenler ise insanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili korunma veya tedavi imkanı bulunan biyolojik etkenlerdir. Grup üç biyolojik etkenler ise insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski bulunabilen ancak genellikle etkili korunma veya tedavi imkanı olan biyolojik etkenlerdir. Son grubumuz ise grup dört biyolojik etkenler, insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski yüksek olan ancak etkili korunma ve tedavi yöntemi bulunmayan biyolojik etkenler olarak sınıflandırılmıştır. Bu biyolojik etkenleri yan taraftaki tablomuzda da görmekteyiz. Tanımdan da yola çıkarak grup bir, grup iki, grup üç ve grup dördün insanda hastalık yaratma etkisi, enfeksiyon yapma etkisi yani çalışanlara zarar verme olasılığı, topluma yayılma riski veya etkili koruma yöntemi olup olmamasına göre tablomuzda da bu grupları görmekteyiz. Biyolojik risklere maruz kalınabilecek işlere bakacak olursak, çalışma alanlarındaki biyolojik risk etmenleri ve bunlara bağlı enfeksiyonlar yandaki kaynaklardan ortaya çıkabilirler. Bunlar kan ve vücut sıvıları, insan cesetleri, hayvan leşleri ve çiğ etler, dışkı ve idrar gibi insan veya hayvan atıkları, öksürük veya hapşırık sırasındaki saçılmalar ve deri teması bu kaynaklar arasındadır.
Türkiye'de biyolojik risk etmenleriyle karşılaşma riskine göre yapılan değerlendirmelerde özellikle sağlık çalışanları, laboratuvar çalışanları ve tarım işçileri üzerine yoğunlaşılmıştır. Avrupa İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı verilerini de dikkate alarak biyolojik etkenlere maruziyetin olabileceği bazı işler listelenmiştir. Bunlar gıda üretilen fabrikalarda çalışma, tarımda çalışma, hayvanlarla veya hayvan kaynaklı ürünlerle çalışma, sağlık hizmetlerinin verildiği yerlerde, karantina dahil morglarda çalışma, mikrobiyolojik teşhis laboratuvarları dışındaki klinik, veterinerlik ve teşhis laboratuvarlarındaki çalışma, atıkları yok eden fabrikalarda çalışma, kanalizasyon, arıtma tesislerinde çalışma bu işler arasındadır. Risklerin belirlenmesi ve değerlendirilmesi. Öncelikle çalışma ortamındaki insan sağlığına zararlı olan veya olabilecek tüm biyolojik etkenlerin sınıflandırılması gereklidir. Birden fazla grupta yer alan biyolojik etkenlere maruziyetin söz konusu olduğu işlerde risk değerlendirmesi zararlı biyolojik etkenlerin tümünün oluşturduğu tehlike dikkate alınarak yapılmalıdır. Risk değerlendirilmesi düzenli aralıklarla ve çalışanın biyolojik etkenlere maruziyet koşullarını etkileyebilecek herhangi bir değişiklik olduğunda yenilenmelidir. Özellikle sağlık çalışanları olmak üzere laboratuvar çalışanları ve tarım işçileri biyolojik risk etmenleri açısından tehdit altındadır. Enfeksiyon riski. Özellikle sağlık çalışanlarında enfeksiyon riski genel nüfusa göre daha yüksektir. Çünkü sağlık çalışanları enfeksiyon zinciri adı verilen bir süreç içerisinde sürekli yer almaktadırlar. Yan taraftaki şekilde de enfeksiyon zincirini görmekteyiz. Enfeksiyon zincirini oluşturan elemanlar konak, kaynak, kaynaktan çıkış, konağa giriş kapısı şeklinde çeşitli elementler enfeksiyon zincirini oluşturmaktadır. Biyolojik risklere karşı alınabilecek önlemler. İş yerlerinde karşılaşabilecek biyolojik risk etmenlerine karşı hem işverenin hem de çalışanların alması gereken önlemler mevcuttur. Yan taraftaki tablomuzda işverenlerin çalışanlarını biyolojik risk etmenlerine karşı alması gereken önlemler belirtilmiştir. İlk yükümlülük ikame yükümlülüğüdür. Bu, biyolojik risk etmenlerini çalışanın sağlığını korumak için tehlikeli olmayan veya daha az tehlikeli olanla değiştirmesi anlamına gelmektedir. İkinci yükümlülük ise risklerin azaltılması. Risk mevcudiyetinde çalışanların maruziyetini önlemek, eğer maruziyet zorunlu ise sağlık ve güvenlik yöntemlerini yeterli korumayı sağlayacak şekilde çalışanların maruziyet düzeyini en aza indirmek bu yükümlülüğün kapsamı içerisindedir. İkinci yükümlülük bakanlığın bilgilendirilmesi yükümlülüğü. Burada işveren grup iki, üç ve dört biyolojik etkenlerle ilk kez çalışmasından otuz gün önce bakanlığa bildirmekte mükelleftir. İşveren risk değerlendirmesi sonuçlarını, hangi işlerde ne kadar çalışanın riske maruz kaldığını ve buna karşı iş yeri güvenliği personeli dahil alınan önlemleri bakanlığa bildirir. Yine ikinci önlem grubu ise Biyolojik risk etmeninin ortaya yayılması veya enfeksiyon oluşturması gibi kazaları bildirir. Faaliyet sonrası riske maruz kalan çalışanların listesi ve tüm tıbbi kayıtları bakanlığa bildirilir. Bir sonraki koruma yükümlülüğü ise hijyen ve kişisel korunmadır. Burada çalışanların biyolojik etken, bulaşma riski olan ortamlarda yiyip içmesi engellenerek uygun koruyucu giysilerle çalışmasını sağlar. Gerekli koruyucu donanım ve ekipmanı, göz yıkama sıvısı, cilt antiseptiği gibi temin eder ve devamlılığını sağlar. Yan taraftaki şekilde iş yerlerinde biyolojik risk etmenlerine karşı işveren tarafından asılması gereken güvenlik işaretleri ve yine çalışanlarına vermesi gereken kişisel koruyucu ekipman listesi de görülmektedir. Yine bir sonraki yükümlülük çalışanların eğitim ve bilgilendirilmesi. Burada işveren çalışanlarını biyolojik risk etmenlerine maruziyet sonucu oluşacak olası sağlık risklerini, maruziyete karşı koruma önlemlerini, hijyen kurallarını, koruyucu donanım ve giysi kullanımını, olay anında veya önlenmesinde eylem planı gibi konularda çalışma başlamadan önce eğitime tabi tutar. Bu eğitimi risk etmenleri değiştikçe ve belirli periyotlarda yeniler. Özel durumlarda çalışanların bilgilendirilmesi yükümlülüğünde ise işveren biyolojik risk etmenleri ile çalışma sırasında ulaşabilecek kazalara karşı yazılı talimatlar oluşturarak çalışanlarını bilgilendirir. Çalışanlar benzer olayları işverene ve diğer yetkililere bildirir. Bu kazaları, sebeplerini ve sonrasında düzeltmek için alınan önlemleri çalışana veya çalışan temsilcilerine bildirir. Biyolojik etkenlere maruz kalan çalışanların listesi yükümlülüğünde ise işverenler grup üç ve grup dört biyolojik etkenlere maruz kalanların listesini tüm detayları ile kayıt altına alır. Yapılan iş, hangi etkene maruz kalındığı ya da geçirilen kaza gibi. Bu kayıtları maruziyet sona erdikten sonra en az on beş yıl saklar, ancak bazı özel durumlarda bu on beş yıl süresi kırk yıla kadar çıkmaktadır. Bir iş yerinde biyolojik risk etmeninin varlığı uluslararası biyolojik tehlike işaretiyle gösterilir. Bu uluslararası tehlike işaretimiz yan taraftaki şekilde de görülmektedir. Sarı zemin üzerine siyah piktogramla gösterildiği gibi. Çalışanların sağlık gözetiminde dikkat edilmesi gereken hususlar. İş yeri hekimi, biyolojik etmenlere maruz kalan çalışanların sağlıklarını gözetiminden sorumludur. Bu bağlamda iş yerindeki biyolojik risk faktörlerini bilmeli, çalışanların sağlık durumlarını ve maruziyet koşullarını takip etmelidir. İş yeri hekimi çalışanların sağlık gözetimini yaparken çalışanların hem kişisel sağlık durumlarını değerlendirmeli hem de tıbbi ve mesleki özgeçmişleriyle ilgili kayıtları tutmalıdır. Çalışanlarda biyolojik etkenlerin oluşturduğu erken ve geri dönüşlü etkileri saptayıp biyolojik olarak analizini takip etmelidir. İş yeri hekimi gerek iş yerinin çalışma sırasında karşılaşabileceği risk faktörleri hakkında gerekse uygulanması gereken önlemler açısından bilgiler güncellendikçe her çalışan için güncel konuyla ilgili daha ileri testler yapılmasına karar verebilir. Biyolojik risk etmenleri konusuyla ilgili bahsedeceklerimiz bu kadar. Konumuzu özetlemek gerekirse, Biyolojik risk etmenleri virüsler, bakteriler, mantarlar ve bunların metabolizmaları sonucu ortaya çıkardıkları ürünlerin yanı sıra vücutta iç ve dış parazit olarak yerleşebilen asalaklar ile bitkileri de kapsar. Biyolojik risk etmenleri enfeksiyon yapma risk düzeyine göre dört risk grubunda sınıflandırılabilir. İş yerlerinde karşılaşabilecek risklerin belirlenmesi ve uygun şekilde değerlendirilmesi güvenlik sınıflandırılmasına göre hem işverenin hem de çalışanların uygun önlemleri alabilmesi açısından oldukça önemlidir. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci ünitemizin sonuna geldik. Bugün sizlerle biyolojik risk etmenleri konusunu işledik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.